Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste bakın. Çok önemli bir hadis. Men terekel cum'ate selasen <clears throat> min gayri uzrin. Kim ki <clears throat> cuma gününü, <clears throat> cuma namazını üç hafta üst üste özürsüz olarak terk ederse tebeallahu ala kalbi. Allah Azze ve Celle o kişinin kalbini mühürler. Bu ne peki? Nasıl mühürlüyor? Hani caminin kapısı kapalı. İçeriye girebilir miyiz? Giremeyiz. Allah Azze ve Celle bir kişinin kalbini mühürlediği zaman o insan hayır da işlese onun kalbine ferahlık vermez, onun kalbine fayda vermez. Neuzubillah. Çok kişi var maalesef mahallemizde, çok kişi var. Maalesef özürsüz de camiye gelmiyor. Geçen soruyorum bir kardeşimize. Kardeşim niye cumaya gelmiyorsun? Hocam diyor hastalık var. Hastalık var. Niye çalışıyorsun o zaman? Hastalıkla çalışma, evde kal. Hocam mecburum. <laughs> Bakın. Mecburum diyor. Buna ağlamak mı lazım, gülmek mi lazım bilemedim. Mecburum diyor. Orada hastalık yok, burada hastalık var. Özüne bakın. İşte Allah Azze ve Celle bunun gibilerinin kalbini mühürler. Neuzubillah.